Devleti esir alan zorbalık. Zorba bahane aramaz, diyor Burke. Belki de bu yüzden eylemlerinde de anlam aramamalı. Kendi kaderimizi izler gibi günlerce, aylarca, yıllarca izledik. Mafya mensupları, uyuşturucu baronları, çete liderleri, karapara aklayıcılar, İçişleri Bakanlığı koridorlarında poz veriyor, çakarlı arabalarla geziyor, koruma ordusuyla dolaşıyordu. Gel gelelim, asıl korunması gerekenler saldırganlara adeta yem ediliyordu. on beş Temmuz günü, darbeye ilk direnen subayların arasında yer alan, darbecilere esir düşen, ölmekten kendisine doğrultulan silahın tutukluk yapmasıyla kurtulan Güven Şaban'ın hikayesini bu köşede yazmıştım. Şaban, on beş Temmuz sonrasında, FETÖ'ye karşı çıkan bir grup askerle birlikte tasfiye edilmişti. Tepkisini, FETÖ emekli edemedi ama Süleyman Soylu etti, diyerek göstermişti. Meğer bu kadar değilmiş. Geçen hafta Şaban'ı tanıyanların anlattıkları ve yolladıkları belgeler sayesinde daha fazlasının da olduğunu öğrendim. Şaban, on beş Temmuz öncesinde Jandarma Genel Komutanlığı'ndaki İstihbarat Plan ve Güvenlik Daire Başkanlığı görevindeydi. Tabiri caizse kurumdaki FETÖ'cülerin peşinden koşuyordu. on beş Temmuz gecesi onlarla karşı karşıya geldi. Yetmedi, yargılama süreçlerinde mahkemelerde aleyhlerinde tanık oldu. Bunun elbette bir sonucu vardı. Tehdit altında yaşamak. Her an öldürülme ihtimaliyle burun buruna olmak. Devlet de o günlerde gereğini yaptı. FETÖ'nün ölüm listesi inde bulunan Şaban ve karargaha giderek darbeye direnen albaylar hakkında darbeden günler sonra özel koruma kararı aldı. Derken, isterseniz vurun der gibi karar. Güven Şaban ve darbeye direnen bir avuç Atatürkçü asker jandarmadan tasfiye edildi. Şaban'ın kitabında yazdığı gibi FETÖ ile iç içe olmuş bazı isimler yükseliyor, jandarma başka tarikat ve cemaatlere teslim ediliyordu. Şaban, emekli olduktan sonra da bunu açıkça ifade etti. Sonuçta, önümde belgeleri duruyor. on bir Eylül iki bin on yedi günü Şaban hakkındaki koruma kararı hiçbir gerekçe göstermeden İçişleri Bakanlığı'na bağlı Ankara Valiliği tarafından kaldırılmış. Şaban, açıkça siyasi olan bu karara itiraz etmiş, mahkemeye taşımış. Ankara on yedinci İdari Mahkemesi, on üç Nisan iki bin on sekizde yürütmenin durdurulmasına karar vermiş. Mahkeme, Şaban'ın tehdit altında olduğunu, devletin onu korumakla yükümlü olduğunu hatırlatmış. Fakat olay öyle kapanmamış. Bakanlığa bağlı valilik yine kararı kaldırmış. Mahkeme ile bakanlık arasında defalarca gidip gelen karar, her seferinde mahkeme tarafından Şaban lehine sonuçlanmış. Son olarak yirmi altı Şubat iki bin on dokuz tarihinde mahkeme, koruma kararının kaldırılması işleminin iptaline karar vermiş. Gel gelelim, İçişleri Bakanlığı açık bir hukuk tanımazlıkla bu kararı da uygulamamış. Sonunda bakanlık mahkum olmuş. Ankara üçüncü İdari Mahkemesi, otuz Kasım iki bin yirmide İçişleri Bakanlığı'nın Şaban'a tazminat ödemesine kararı vermiş. Mahkeme, İçişleri Bakanı'nın hukuk tanımazlığını mahkum etmiş. İşin ilginci, buna rağmen karar yine uygulanmamış. Olay meclise taşınmış. C H P Milletvekili Murat Bakan, İçişleri Bakanı'na çeşitli kereler soru önergesi vermiş. Önergede yazan bazı cümleler dikkat çekici.
on beş Temmuz ile ilgili bir kahramanlık hikayesi yaratılırken hayatlarını riske atarak darbeye karşı direnen kişilerin koruma kararının kaldırılması ve hayati riskle karşı karşıya bırakılmaları nasıl açıklanmaktadır? Murat Bakan'ın verdiği bilgilere göre maalesef bakanlıktan sorulara ciddi bir yanıt gelmemiş. Sadece eleştirel medyada değil, hükümet medyasında da kahraman olarak tanıtılan, darbeciler tarafından vurulacakken silahın tutukluk yaptığı an defalarca gösterilen Güven Şaban'ın on beş Temmuz sonrası yaşadıkları bu şekilde. FETÖ darbeyi başarsa o gecenin sonunda öldürülecekti. FETÖ başaramadı. Jandarma, İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. İlk iş olarak darbe gecesi karargah önünde FETÖ'ye ilk kurşunu atan askerler tasfiye edildi. Yetmedi, koruma kararları kaldırılarak FETÖ'ye alın vurun denildi. Kuşkusuz bunun sebebi, Atatürkçü askerlerin on beş Temmuz sonrasında on dört Temmuz'dan devam eden stratejilere karşı çıkmasıydı. Mafyadan baronlara suç örgütü liderleri korumalarla, çakarlarla gezip eski İçişleri Bakanı ile fotoğraf albümü yaratırken, Mahkeme İçişleri Bakanı'nın hukuk tanımazlığını açık bir şekilde kayıtlara geçirdi. Zorbanın hikayesi, üstünde oturduğu tahttan ininceye kadardır. Tarih, sonsuz anlatıyı ancak haklı olana verir.